Webtures Talks'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde konuğumuz DeerCase'in pazarlama müdürü Özlem Topaloğlu Özdemir. Özlem Hanım merhaba.
Merhabalar Öykü Hanım.
Şimdi hem gördüğüm kadarıyla dünyayı geziyorsunuz, gezerken videolar çekiyorsunuz. Hem benim bugünlerde okumakta olduğum bir kitap yazdınız. Hem de bir yandan profesyonel kariyeriniz var. Yani günümüzün dijitalleşen dünyasında tabii ki bütün bunları yapabilmek mümkün oldu. Hikayeniz çalışma biçimini değiştirmek isteyenlere ilham olur diye düşünüyorum ve bu yüzden sormak istiyorum. Uzaktan çalışma rutininiz nedir? İşte sizce avantajları nelerdir? Dezavantajları nelerdir?
Şimdi şöyle, uzaktan çalışma ya pandemiyle hayatımıza girdi ve benim için çok şans oldu. Çünkü benim gibi bir karakter için uzaktan çalışmak çok avantajlı bir durum. Benim ekibim için de ve kreatif işlerde yer alan insanlar için de bence çok çok önemli. Şimdi şöyle avantajları var. En önemlisi İstanbul gibi ya da büyük şehirde çalışıyorsanız zaman avantajı olan bir şey. Yani mesela insanlar 2 saat önceden kalkıyor, hazırlanıyor, 1 saat en az yol çekiyor derken günde 8 saatin dışında 4 saat belki de zaman kaybediyorlar. O yüzden kendilerine ve özel hayatlarına da zaman ayıramıyorlar. Bu anlamda zaman kazanmak anlamında çok avantajlı olduğunu düşünüyorum. Ama şöyle bir dezavantajı olabilir. İnsanlar tabii ki ofis ortamından uzak kalıyor ve eğer ki evleri de çalışmaya müsait değilse biraz dezavantajı olabiliyor. Benim çok müsait olduğu için benim için avantajlı ve farklı mekanlarda çalışmak da benim için çok güzel bir şey. Bir de kreatif insanları ofise kapatmak ve sürekli aynı ortama sokmak da iyi olmuyor açıkçası bizim açımızdan. O yüzden ben avantajlı olduğunu düşünüyorum. Bizim rutinimiz genelde şöyle. Genelde uzaktan çalışıyoruz ama tabii ki o bağı da koparmamak açısından, ekiple bağımızı koparmamak açısından çekimlerde, toplantılarda yüz yüze yapmaya çalışıyoruz. Ofiste yapıyoruz, herhangi bir kafede yapıyoruz. O bağı da kopartmamaya çalışıyoruz.
Ya zaten böyle en dengeli hale de böyle ulaşılıyor sanırım. Hani çalışma arkadaşlarıyla zaman zaman yüz yüze buluşarak, o samimiyeti koruyarak ama kendi çalışma saatine, rutinine kendin karar verebileceğin, nerede çalışmak istediğine kendin karar verebileceğin. Tabii pandemiyle beraber çok kolaylaştı işler. Biz de evlerimizde kendimize çalışma alanları yaratmış olduk böylelikle. Onun faydasını da tabii bugünlerde görüyoruz. Dediğiniz gibi özellikle de daha yaratıcı alanlarda bu böyle.
Ya tabii bir de sisteme oturtmak önemliydi. Mesela sisteme oturtmak önemli. 9-6 mesela çalışma şeyimiz var. Hani onu oturtmadığımızda şöyle de olabiliyor. Bazıları gece çalışıyor, bazıları gündüz çalışıyor. Eğer bunu yürütemezseniz gece gündüz çalışıyor bir vaziyette oluyorsunuz ki pandemide bunu bol bol yaşadık biliyorsunuz. Sürekli çalışır hale döndük falan.
Ama sisteme oturtulduğunda eğer meslek de, yani meslek grubu da buna uygunsa uzaktan çalışmak ya da hibrit, bence hibrit en güzeli olabilir. Hani hem ofisten kopmamak hem de kendine zaman ayırmak anlamında hibrit sisteme geçilebilecek alanlarda geçilmesini ben tavsiye ederim.
Kesinlikle, yani eğer firmanın yapısı buna uygunsa, eğer bu şekilde bir çalışma sistemi yürütülebiliyorsa çok daha verimli oluyor. En azından biz çalışanlar <laughs> açısından diyelim. Şimdi biraz markalaşma üzerine konuşmak istiyorum. DeerCase markası nasıl sektörde kendine yer edindi? Çünkü birçoğumuzun böyle telefon kabı dediğimizde ilk belki de baktığı yerlerden bir tanesi. O markalaşma, o markanın yerini kazanması sürecinden biraz bahseder misiniz?
Tabii şimdi DeerCase 5-6 yıllık markalaşma sürecinde, daha doğrusu DeerCase adını alması 5-6 yıllık bir marka. Ondan öncesi tabii kurucu ortaklarımızın sektörel deneyimi daha öncesine dayanıyor. Ama telefon kılıfı ve teknoloji aksesuarı üzerinden tutunmak aslında kolay bir şey değil. Yani şimdi şöyle, DeerCase'in orada çıkış noktası doğru zamanda doğru yerde diye düşünüyorum ben. Yani doğru alanda daha doğrusu. Çünkü şöyle bir şey var. Telefon kılıfını biz hep eskiden belki de sadece şeffaf ya da renkli kullanıyorduk. Koruyucu olsun diye kullanıyorduk. Telefonumuza takıyorduk. Benim bile böyle bir hani şeyim yoktu. İlgim yoktu aslında DeerCase'e girene kadar. Ama DeerCase şöyle bir algı yarattı. Sadece koruyucu değil, moda unsuru, tamamlayıcı unsur olarak yola çıktı. Bu algıyı yaratması çok aslında başarılı oldu. Aynı zamanda da kişiselleştirme. Yani bu ürünlerde kişiselleştirmek çok zordur. Yani belli başlı ürünler gelir, onları satarsınız. Ama biz şunu yaptık. Bir sürü tasarım var mesela sitede, bir sürü materyal var. Bunları hem farklı güncel trend tasarımlarla sunarken hem de müşterilerimize ismine özel olarak mesela üretebiliyoruz ya da herhangi bir telefonu, boş bir kılıfı mesela fotoğraflarına özel bir şekilde de üretebiliyoruz. Kişiselleştirmeyi de mesela doğru zamanda yaptığı için ve mesela zor bir tekniği kullandığı için de başarılı oldu bence. Aynı zamanda dediğim gibi sürekli trend tasarımları sunması, görmüşsünüzdür web sitesinde binlerce tasarım var. Binlerce ürün var ve teknoloji aksesuarı alanını sürekli genişletmesi, ürün gamına sürekli yeni ürünler eklemesi bu anlamda başarılı olmasını sağladı bence diye düşünüyorum.
Yani aslında biz kendimizi ifade ediş biçimimizde nasıl atıyorum küpedir, kolyedir, aksesuarları kullanıyorsak ya da kıyafetimizle bir o günün nasıl geçeceğine dair bir ifade kullanıyorsak, örneğin o gün çok renkli giyinmek gibi ya da bir güne özel giyinmek gibi, bunu artık telefon kılıfıyla da yapabileceğimizi fark ettik. Yani kendi karakterimizi, kendi yaklaşımımızı, ilgi alanlarımızı da telefon kılıfıyla anlatabileceğimizi fark ettik. Bu anlamda tabii ki çok farklı bir alan oldu bizim için. Peki bu markalaşma süreci içerisinde SEO nerede duruyordu? SEO'dan yararlandınız mı?
Ona geçmeden önce şu küçük bir not daha ekleyeceğim. Mesela şimdi sadece koruyucu olarak aldığınız bir kılıf Telefonu evet koruyor. 3 ay kullanıyorsunuz, 6 ay, hatta 1 yıl kullanabiliyorsunuz ve bunu satmak biraz hani zor oluyor tabii yeni bir ürün. Ama dediğiniz gibi günlük artık hani yaşam rutininizde bir parça haline geliyor. Spor kıyafetinize kombinliyorsunuz, rengine uygun kombinliyorsunuz derken böyle değişik aksesuarlar almak ihtiyaç haline geliyor. O yüzden de tabii ki insanlar daha trend tasarımlar, kendini işte görebildiği, kendini ifade edebildiği tasarımları almak ve bunu çeşitlendirmek istiyor. O anlamda da bir başarısı var diye düşünüyorum. SEO kısmı evet, SEO'dan tabii ki yararlandık. Markalaşma sürecimizde SEO stratejilerini aktif olarak kullandık. Arama motorlarındaki görünürlüğümüzü artırmak ve potansiyel müşterilere daha kolay ulaşabilmek için SEO optimizasyonu yaptık. İnternet sitemizin tasarımı ve kullanıcı deneyimi üzerinde de titizlikle çalıştık. Bu sayede müşterilerimizin rahatlıkla ürünleri incelemesini ve satın alma sürecini tamamlamasını amaçladık diyebilirim.
Şimdi internet sitenize girdiğimizde hep bahsediyoruz ya işte bir sürü ürün var diye. Yani gerçekten böyle hiç çıldırmamak elde değil. Ben özellikle mesela Articase kılıflara bayıldım. Oradan da şunu merak ettim ya, müşteriler internet sitenizde ne kadar vakit geçiriyorlar? Uzun saatler harcıyorlar mı? Bunun analizini yapıyor musunuz?
Tabii bunun için web analitik araçları kullanıyoruz açıkçası. Yani şimdi her müşteri için bu süreç değişiyor. Ama genel olarak müşterilerimizin ürünlerimizi incelemek için uzun süreler harcadığını gözlemledik. Sanırım bu da tasarım ve içerik stratejimizin müşteri memnuniyeti ve ilgi çekme konusundaki etkinliğini gösteriyor diyebilirim. Hatta yani tasarım konusunda da web sitesi tasarımı işte ürünleri koyarken de bundan çokça faydalandık ve başarılı oldu diye düşünüyorum. Bu da çok önemli bir kolumuz yani.
Bu arada farklı markaların telefonlarına yönelik kılıf ve aksesuar satışı yapıyorsunuz. Burada şunu soracağım. Dijital pazarlamada kişiselleştirmeyi kullanıyor musunuz? Hani biraz bunun üzerine konuştuk ama mesela telefon markasını işte bir önceki alışverişi vesilesiyle öğrendiğiniz bir kullanıcıya nasıl yollarla, nasıl bir tanıtımla ulaşıyorsunuz?
Şöyle, dijital pazarlamada kişiselleştirmeyi kullanıyoruz. Müşterilerimize en iyi hizmeti sunabilmek için kullanıcıların tercihlerini ve ihtiyaçlarını anlamaya çalışıyoruz. Mesela web sitemize giren kullanıcılardan telefon markasını ve modelini öğreniyoruz. Bu sayede hangi telefon markasına sahip olduklarını öğrendikten sonra onlara uygun kılıfları ve aksesuarları öneriyoruz. Web sitemizdeki kullanıcıların geçmiş alışverişlerine göre önerilerde bulunuyoruz. Mesela bir kullanıcımız Samsung telefonuna sahipse Samsung telefonları için uygun kılıf ve aksesuarları önüne çıkartıyoruz. Tabii bunun bir parçası da e-posta pazarlaması. Orada da yani e-posta pazarlaması da kişiselleştirme için etkili bir araç. Kullanıcılarımızdan izin alarak e-posta abonelik listemize katılanları telefon markalarına göre ve alışveriş davranışlarına göre segmentliyoruz. Daha sonra bu segmentlere özel indirimler, promosyonlar ve yeni ürün duyuruları gönderiyoruz. Ve müşterilerimizi bu sayede bilgilendiriyoruz. Ve sosyal medya reklamları da kişiselleştirmenin önemli bir parçası. Kullanıcıları sosyal medyalarda belli kitlelere dönüştürerek pazarlama planları oluşturuyoruz.
Bu yöntemlerle de müşterilerimize daha iyi bir alışveriş deneyimi sunmayı ve ihtiyaçlarına uygun ürünleri önerebilmeyi hedefliyoruz açıkçası.
Şimdi farklı aksesuarlar ve farklı teknolojik aletlere özel de kılıflar var bünyenizde. Bunların tanıtımı için ayrı stratejileriniz var mı? Yani sadece telefon kılıfı olarak bilinmek mi yoksa diğerlerinin de akla gelmesi mi?
Aslında şöyle, telefon kılıfı olarak bilinmeyi çok iyi anlıyorum çünkü ilk çıkış noktamız o. Ağırlığımız da o, çeşitliliğimiz de orada. Fakat bizim totalde hedefimiz tüm aksesuarlara, tüm teknolojik aksesuarlara farklı tasarımlar, bize özgün tasarımlar sunabilmek ve kişiselleştirmeyi de getirebilmek açıkçası. Şimdi bunu yani tanıtım stratejimizde şöyle yapıyoruz aslında. Bu bir yeni kılıf da olabilir. Atıyorum iPhone 15 geldi. Ya da yeni bir koleksiyon olabilir. Bir tasarım temasıyla bir koleksiyon çıkarıyor olabiliriz. Veya bir işbirliği yapıyor olabiliriz. Burada tasarım stratejimiz genelde şu oluyor. Bizim bir in-house ekibimiz var, sosyal medya ekibimiz var. Orada üzerinde bunu nasıl tanıtabiliriz, nasıl kitlelerimize duyurabiliriz şeklinde oluyor. Orada da tabii ki bir işte mood board üstünde çalışıyoruz, farklı markalardan örnekler buluyoruz, en iyi işte fikri konuşuyoruz. Bunu seçtikten sonra prodüksiyon sürecimiz başlıyor. Sonra da bütün kullandığımız sosyal mecralarda bunu nasıl lanse edebileceğimizi konuşuyoruz. Ondan sonra dijital reklam olsun, sosyal medya paylaşımları olsun, bütün kanallara bunları dağıtıyoruz ve insanlar orada artık şey görüyor, yani burada yeni bir şey var algısını yaratmayı başarıyoruz diyebilirim.
Sizin muhtemelen işlerin çok hızlandığı vakitlerden biri de bir marka yeni bir telefon çıkardığındadır diye düşünüyorum. Buradaki işler nasıl hızlanıyor, sizin tarafınızda neler oluyor onu da anlatabilir misiniz?
Şöyle, tabii ki biz öncesinde haberdar oluyoruz. Yani öncesinde çalışmalarımız başlıyor çünkü bu bir haftada çıkabilecek bir iş olmuyor genelde. Çok öncesinden işte bu yapacağımız paylaşımların planlarını yapıyoruz. Az önce de söylediğim gibi üstünde karar verdikten sonra prodüksiyon sürecimiz başlıyor ki orada ciddi bir süreç var. Mesela işte mood board sürecine karar verdikten sonra bir influencer çekimi mi olacak yoksa başka bir çekim yapacağız. Bu çekim video çekimlerini kurguluyoruz ki Instagram'ın mesela storiesinde, reels'ında, postunda apayrı bir dünya vardır. TikTok'ta apayrı bir dünya vardır. YouTube'da apayrı bir dünya vardır. Bunları kurgulamaya başlarız. Dijital reklamlarda apayrı bir kitle vardır ve bizim kitlemiz, hedef kitlemiz çok geniş olduğu için farklı farklı yerlerden yakalamaya çalışıyoruz. Ardından da bunların onayı alındıktan sonra paylaşım planlarını yapıyoruz ve mesela reklama çıkmaya başlıyoruz. Ardından da bir influencer marketing, belki bilirsiniz, DeerCase bu anlamda çok güçlüdür. Influencer marketing olayını da devreye sokuyoruz.
O hani yeni bir ürün çıktığında ya da yeni bir koleksiyon çıktığında kimler bu şeye uygun, profile uygun bunları seçiyoruz ve gifting süreçlerimiz de başlıyor. Böylece birçok yerde tanıtımına başlıyoruz açıkçası. Yani ciddi anlamda arka planda dönen bir ekip, bir emek var ve bu çok, ya 2 ay falan sürüyordur.
Bizim Webtures Talks podcast'inde influencer marketing sık konuştuğumuz konulardan bir tanesi. Bunun işte zaman zaman çok faydalı geri dönüşleri olduğundan, zaman zaman doğru influencer'la çalışılmadığında beklenmedik geri dönüşleri olduğundan da bahsediyoruz. Oradaki sürecin belki detaylarını, yani bir dijital pazarlamacının gözünden influencer marketingi doğru yapılabilmesi için neler gerekiyor, onu sorayım.
Yani şimdi şöyle, influencer marketing ilk zamanlarda çok güçlüydü. Şimdi artık hani biraz şeye döndüğü için bütün markalar bunu kullanmaya çalışıyor ya da influencer eğer ki gerçekten denemediği, gerçekten beğenmediği bir ürünün tanıtımını yapıyorsa bu takipçiler tarafından çok net anlaşılıyor. Ve bunu hani bir para kazanma yolu olarak gördükleri için ürün almaya gitmiyor. O yüzden o anlamda iyi, doğru influencerlar bulmak lazım. Çünkü biliyorsunuz influencerların da bir şeyleri var. Yani konusu var, teması var. O temada mesela şöyle söyleyeyim, makyajda ünlü birisi ise bu, makyaj konusunda işte profesyonelse, burada her türlü fondötenin tanıtımını yaptığında ayrıştıramayız bu konuyu. O yüzden iyisini, yani neden ayrıştığını anlatabilmesi gerekiyor. O anlamda da gerçekten doğru tercih yapmak gerekiyor. Çünkü bugün artık şeyi de görüyoruz. Evet yapıyoruz, gifting yapıyoruz, bu marketing yapıyoruz ama geri dönüş olmuyor. Yani hiçbir şekilde olmuyor. Orada da iyi tercih yapmak lazım. Bir de çok fazla artık influencer var. Orada da hani gerçek bir influencer olup olmadığını iyi ayrıştırmak gerekiyor.
Biz de bence kullanıcılar olarak sosyal medyada geçirdiğimiz vakit arttıkça bir influencer'ın ne kadar samimi olup olmadığını da anlamaya başladık. Artık orada kullanıcılar da daha dikkatli yapıyor seçimlerini. Hem takip edecekleri kişileri hem de önerilerden satın alıp almayacaklarını. O yüzden giderek de aslında o alanda samimiyeti korumak, doğru influencer'la çalışarak başarı elde etmenin de koşulları zorlaşıyor tabii. Orada doğru adımları atmak gerekiyor.
Tabii şöyle oldu, hatta makrodan mikroya bir geçiş oldu. Eskiden makrolarla çalışmak daha iyi bir şeydi ama sonra bu algı değişti. Artık insanlar yakın çevresinden daha tanıdığı, daha hayatını bildiği insanları görüyorsa, bunun aldığını görüyorsa daha çok almaya başladı. Daha çok güven duyuyor çünkü.
Ya kesinlikle öyle. Bizim yaşamımıza yakın olan yaşamların önerileri bize daha samimi geliyor. Bir de tabii bu sektör çok hızlı ilerlediği için o makro diye bahsettiğimiz influencerlar bu farklı bir hayat yaşamaya başladılar.
Onun da tabii inandırıcılığı giderek azalıyor bizler için. Bu değişimi de konuşmuş olduk. Güzel oldu. Yani sosyal medya ile ilgili bir şey soracaktım. Hani dijital pazarlama stratejinizin neresinde duruyor diye, kalbinde herhalde.
Kesinlikle kalbinde. Zaten bizim markamız e-ticaret markası. Bizim bir tek Optimum AVM'de bir tane kioskumuz var. O da hani böyle ürünleri canlı görülebilsin amacıyla, yani showroom gibi düşünebilirsiniz. Tabii satış yapıyoruz ama daha çok ürünleri müşterilerimiz realitede görmek isterse görebilsin diye kurduğumuz bir kiosk. Tabii onları da genişletme hedefimiz var açıkçası ama baktığınızda 5-6 yıldır e-ticaret olarak ilerleyen bir marka olduğumuz için sosyal medya bizim her şeyimiz diyebilirim. O yüzden bütün hani sosyal medya, ne kadar sosyal medya mecrası çıkarsa biz orada olmak zorundayız. Çünkü e-ticaretin hani doğası bu diyebilirim. O yüzden de olabildiğince Facebook'ta, YouTube'da, TikTok'ta, zaten Instagram odağımız olmak üzere buralarda da olmaya çalışıyoruz diyebilirim.
Ya tabii her sosyal medya platformunun kitlesi de ayrı sizin bahsettiğiniz gibi. Bizim bu podcast'te daha hani köklü ve sosyal medya kullanmaya sonradan geçen markalarla konuştuğumuz konulardan bir tanesi, eğer TikTok açtılarsa açmaya nasıl karar verdiniz? Hani sizin markanız özelinde düşündüğümde TikTok'ta olmanız hedef kitleniz açısından neredeyse olmazsa olmaz. Ama oradaki karar alma süreci, TikTok'taki aktifliğiniz, geri dönüşler nasıl? Hani belki Türkiye'deki markalar açısından da bu belirleyici olabilir. Çünkü TikTok'u daha henüz herkes kullanmıyor Türkiye'de.
Evet, ya şöyle, şimdi biz Instagram çıkışlı bir markayız. Instagram'a göre içerik üretmeyi biliyoruz. Ya ekip olarak da Instagram'ı biliyoruz. Ama bizim için TikTok zor oldu. Çünkü yani bambaşka bir içerik dünyası, bambaşka bir işte akım, bambaşka bir müzik anlayışı olan bir mecraydı. Tabii biz bununla yani ne yapabiliriz? Biz çünkü DeerCase çok aktif bir marka olduğu için in-house ilerletiyoruz. Ekibimiz de öyle. Ya bir TikTok ajansıyla mı çalışsak, onu da yapamadık. Çünkü çok dinamiyiz ve hani bir ajansla çalışmak bizim o dinamizmi biraz öldürüyor. Ya çok hızlı aksiyon almanız gerekiyor sosyal medya dünyasında. O yüzden de dedik ki biz buna yavaş yavaş kanalize olmalıyız. Ama nasıl? Yani burada da ekip artık kendini güncellemek zorunda. Her şeyi takip etmek zorunda. Yavaş yavaş giriş yaptık. İlk girdiğimizde de TikToker, ya TikTok dünyasında ünlü olan isimlerle bir işbirliği yaptık. Orada bir takipçimizi büyüttük. Ama sonra baktık şeyle olmuyor. Instagram'da Reels çekiyoruz ama Reels TikTok'ta tutan bir şey değil. Yani içerik anlayışları farklı, müzik anlayışları farklı, akımlar farklı. Yavaş yavaş hani ekibimizle de böyle oradaki akımları takip ederek, müzikleri takip ederek buraya göre bir aksiyon almaya başladık. O aksiyonu almaya başladığımızda geri dönüşler inanılmaz güzelleşti. Mesajlar, takipçiler, işte o hani analitik kısmı gerçekten ilerliyor. Orayı da sanırım şu an oturttuk ama tabii ki kolay olmadı. Yani çünkü YouTube Shorts'ta bambaşka bir dünya var. TikTok'ta bambaşka bir dünya var. Instagram Reels Story ve Post'ta bambaşka bir dünya var. Yani kendi içerisinde bile bambaşka şekilde vermeniz gerekiyor.
O yüzden tabii ki kolay olmuyor ama önemli. Bizim hani gelecek kitlelerimiz, çünkü biraz daha yaş grubu küçük orada. Hem gelecek kitlelerimiz açısından hem oradaki dinamizmi yakalamak açısından DeerCase için önemli bir mecra.
Evet, orada bir tuttuğunuz zaman diyeyim, artık insanlar da sizin için içerik üretmeye başlıyor. O inanılmaz bir süreç.
Evet, evet, evet öyle. Kesinlikle.
Biraz da alışveriş sıklığından bahsedelim. Şimdi bir telefon kılıfını uzun yıllar kullanabiliriz ve aslında değiştirmeye ihtiyaç duymayabiliriz. Bu anlamda kullanıcıların alışveriş sıklığını artırmak için neler yapıyorsunuz?
Yani şöyle, şimdi bizim dediğim gibi koruyuculuk esas tabii ki. Koruyuculuk anlayışıyla aldığınızda da uzun süre bunu değiştirme ihtiyacı duymuyorsunuz. O yüzden orada yarattığımız şey farklı. Yani müşteri kitlemizi nasıl dinamik tutabiliriz kısmını besliyoruz. Zaten bizim çıkış noktamız, sloganımız bile Your Case, Your Style. Yani burada biz şunu vermeye çalışıyoruz. Sürekli güncel tasarımlar. Hani müşterinin kendini bulabileceği mottolar. Ondan sonra tasarımlar. Mesela belki görmüşsünüzdür, Warner Bros'ta bir işbirliğimiz var. Orada fan kitlelerini çekebilmek. Bunun gibi işbirlikleri. Farklı işte hedef kitlelerine ulaşmak ve işbirlikleriyle bu kitlelere de ulaşabilmek. Ondan sonra bu gibi şeylerle tabii ki hem hedef kitlemizi artırmayı, daha ulaşamadığımız kişilere ulaşmayı ve hali hazırda bizden zaten alışveriş yapmayı seven müşterilerimizi tekrar kazanmayı hedefliyoruz. Orada da dediğim gibi tasarımları güncel tutmak, materyalleri çeşitlendirmek, farklı özellikler sunabilmek, farklı ürünler sunabilmek ve çeşitli promosyon kampanyalarla da bu işi yürütmemiz gerekiyor. O yüzden böyle şeyler planlıyoruz ve bizim mesela şey de var, kurumsal işbirlikleri yaptığımız noktalar var. Hopi, GNC, Turkcell gibi öğrencilere ulaştığımız öğrenci sponsorluklarımız ya da büyük yaş kitlelerinin olduğu işte fayda kazandıkları uygulamalar olsun. Bunlarda da tabii işbirlikleri yaparak alanımızı büyütmeye çalışıyoruz. Yani olabildiğince hedef kitleye ulaşmak, yayılmak, farklı yaş kitlelerini tutabilecek farklı ürünler sergileyebilmek ve ürün gamını genişletmek ve trendini koruyacak, güncelliğini koruyacak, yeniliği koruyacak şeyler yapabilmek önemli. O anlamda biz de kendimizi dinamik tutmaya çalışıyoruz. Ve müşterilerimizi hani sıkmamaya çalışıyoruz. Onlar da zaten sürekli talebi bu. Yeni tasarımlar geldi mi, yeni ürünler geldi mi diye sıklıkla soruyorlar. Biz de elimizden geldiğince onların o ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyoruz diyebilirim.
Aslında başta da konuştuğumuz gibi yani bu iş bir moda olduğunda tabii ki insan sürekli yeniyi takip etmek, değiştirmek, kendini başka biçimlerde ifade etmek istiyor. Hem markalaşma süreci hem genç bir kitleye ve aslında herkese ama daha çok gençlere gibi geliyor bana, bilmiyorum doğru mu? Hitap ederken sosyal medya nasıl kullanılır, işte geri dönüşler nasıl takip edilir? Bunlar üzerine konuştuk. Çok teşekkür ediyorum tecrübelerinizi paylaştığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Webtures Talks'un bir sonraki bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.